Yayındayız.
Evlen düğün yapar mısın? Evlen düğün yapar mısın?
Evet abi, düğün yapacağız sana.
Bir nişanlı düğün yaparsın. Bir nişanlı düğün yaparsın.
Evet.
Nişanlı.
Evet. Abi bedavaya yapacağız seni diyor.
Nişan. Bedava yaşıyor. Yirmilik var mı?
Karı istiyor musun şu an?
Karı yok, karımız yok.
O güne yemek.
İstiyor mu karı?
Yok.
Abi yemeklerini bütün her şeyini yapacağız.
Yemek, yemek, yemek ne yemeği yapacaksınız? Ne yemeği var?
Fasulye.
Fasulye, tatlı fasulye var mı?
Bu karıyı alalım sana.
Bulgur.
Tatlı fasulye var mı?
Bu karıyı alalım sana.
Yoğurtlu. Aa, karı evliymiş, onda düğün yokmuş.
Boş.
Beni istiyor mu?
Bunu bunu alalım sana, kocasını bırakmış.
Ya bir kaçıyorum ya, kaçıyorum.
Beni ister misin? Bak bak bak.
Al bak bu karıyı alalım Salih, dön Salih gel, bir onluk vereceğim Salih gel.
Bak bak bak. Beni ister misin?
Gel.
Ha?
Beş lira var mı?
Gel bir onluk vereceğim.
Para değil para. Hadi beş lira.
Şimdi sen bu karıyı istiyor mu istemiyor mu Salih?
Aa, beş lira varsa ver para paramız yok.
Salih istiyor mu istemiyor mu?
Ben diyorum beni al, almayacağım mı?
Ben vereyim sana.
Salih.
Ver ona öbürkünü ver ona.
Salih bu karıyı alıyor mu sana, almıyoruz mu?
Belki bile mi?
Ben alacağım para.
E ne zaman alacağız karıyı sana?
Evlilik gün yapıyor.
E sen şimdi karı istiyor musun?
Kim?
Sen.
Ben.
Ha.
Hemen kaçıyorsun sen.
İstiyor mu? Bak bu karıyı alalım sana. Ya da benim karıyı vereyim sana.
Gel Gamze.
Ha?